Bugün yeteri kadar üzdün beni. Lütfen git.
Seni üzmek için gelmedim. Hediye getirdim ben sana.
Ya al hediyeni git. Ya al hediyeni git.
Genç aşıklar arasında neler oluyor? İlayda ve İlker uzun bir aradan sonra tekrar stüdyodaydı. Ama bu sefer birbirini seven bir ikili değil, birbirinden nefret eden iki aşık vardı. İlker ve İlayda çok sert kavga etmişti ve İlayda İlker'in gönlünü alabilmek için evine doğru gitmişti ve kapıda ne yazık ki İlker tarafından aldığı o hediyeyi de yere çarparak defol git demişti. Bu sözler İlayda'nın canını sıkmıştı, kalbi kırılmıştı. İlayda belli ki İlker'i çok seviyordu ve hiçbir engel ondan aşkını vazgeçirmesini bilemezdi. Annesi İlayda'nın bunun yaptıklarını görünce çok sert tepki vermişti. Bu tepkinin sebebi ise biliyorsunuz İlayda'nın annesi baştan beri İlker'in İlayda'ya göre bir eş adayı olmadığını, maddi imkanlar İlker'in imkanı çok iyi olmadığı ve İlayda'nın el bebek gül bebek büyüdüğü ve her istediği olduğu için bu durumdan ne yazık ki zararlı çıkacak olan kişinin İlker olduğunu söylemişti ve İlker de İlayda'nın annesinin bu sözlerine karşı ben aşkımdan vazgeçmeyeceğim, ne olursa olsun İlayda ile evleneceğiz demişti ama çok geçmedi ki problemler patlak verdi ve İlayda ve İlker arasında büyük bir kriz, büyük bir kavga yaşandı ve bu kavganın sebebi ise biliyorsunuz ekonomik sorunlardı. Çünkü İlayda programı çıktığında İlker'in kendisine para vermediğini, ona zor durumu soktuğunu ve ondan nefret ettiğini söylemişti. Bu sözler her iki tarafı da üzmüştü.